Mali, Türkiye ile savunma işbirliğini güçlendirmek istiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Mısır, Suudi Arabistan ve İsrail açıklaması. Erdoğan'ın ziyareti Arap basınında. Yeni bir dönemin kapıları aralanıyor. Rusya'nın ilerlemesi korkuttu. Harita değişiyor. İki ülkeden birleşme sinyali. Amerika Birleşik Devletleri'nden Putin'i kızdıracak hamle. Rusya, Ukrayna savaşında yeni boyut. Finlandiya, NATO kararını on iki Mayıs'ta açıklayacak. Türkiye'den müthiş hamle. Uzay Limanı projesi heyecan uyandırdı. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Mali, Türkiye ile savunma işbirliğini güçlendirmek istiyor. Mali'nin yeni Ankara Büyükelçisi İsa Osman Coulibaly, bir an önce işbirliği alanlarını genişletmek istiyoruz. Savunma ve güvenlik alanında çalışabilmemiz için iki ülke arasında teknik işbirliği anlaşması imzalayacağız, dedi. Mali'nin Ankara Büyükelçisi Coulibaly, Türkiye'de savunma sanayisinin iyi bir seviyede olduğunu belirterek, iki ülke arasında zaten bazı anlaşmalarımız var. Bir an önce işbirliği alanlarını genişletmek istiyoruz. Savunma ve güvenlik alanında çalışabilmemiz için iki ülke arasında teknik işbirliği anlaşması imzalayacağız, dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a on dört Nisan'da güven mektubunu sunarak görevine başlayan Mali'nin yeni Ankara Büyükelçisi Coulibaly, Anadolu Ajansı muhabirine Türkiye-Mali ilişkileriyle iki ülkenin savunma ve ekonomik işbirliği alanlarını değerlendirdi. Coulibaly, Mali ve Türkiye ilişkilerinin iyi bir noktada olduğunu belirterek gösterdiği dayanışma nedeniyle Türk hükümetine ve halkına teşekkür etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Mısır, Suudi Arabistan ve İsrail açıklaması. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Suudi Arabistan dönüşünde aralarında Kanal yedi Genel Yayın Yönetmeni Doktor Zahit Akman'ın da olduğu gazetecilerin sorularını yanıtladı. Erdoğan, dış politikaya ilişkin önemli değerlendirmeler yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Suudi Arabistan ziyareti dönüşünde aralarında Kanal yedi Genel Yayın Yönetmeni Doktor Zahit Akman'ın da olduğu basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Erdoğan, ekonomik potansiyeli tekrar harekete geçirmeliyiz. Düşman üretme değil, dost kazanma süreci devam edecek, dedi. Erdoğan'ın ziyareti Arap basınında. Yeni bir dönemin kapıları aralanıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Suudi Arabistan ziyareti Arap basınında geniş yankı buldu. Ziyaretin yeni bir dönemin kapılarını aralayacağını yazan Arap medyası, Suudi Arabistan'ın Türkiye'nin rolüne önem verdiğini aktardı. beş yılın ardından dün Suudi Arabistan'a giden Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cidde'de önce Kral Selman bin Abdülaziz, sonra da Veliaht Prens Muhammed bin Selman'la bir araya geldi. Ziyarete ilişkin paylaşımda bulunan Erdoğan, tarihi, kültürel, beşeri bağlara sahip iki kardeş ülke olarak aramızdaki her türlü siyasi, askeri, ekonomik ilişkilerin artırılması ve yeni bir dönemin başlaması için gayret içerisindeyiz, dedi. Erdoğan'ın ziyareti Suudi Arabistan ve Arap basınında geniş yankı buldu. Suudi Arabistan'ın en önemli gazetelerinden Şarkul Avsat ziyareti Suudi Arabistan ve Türkiye yeni bir ortaklık için başlığıyla duyurdu.
Türkiye'nin Körfez ve Arap ülkeleriyle ilişkilerini güçlendirmek ve işbirliği için daha geniş ufuklar açma isteğinde olduğunu yazan gazete, iki ülkenin ticaret hacmini artırma ve karşılıklı yatırımlar için ortaklık hedeflediğinin altını çizdi. Suudi Arabistan'ın Cizan kentindeki Eş-Şuruk Ekonomik Araştırmalar Merkezi Başkanı Doktor Abdurrahman Başin, Türkiye Cumhurbaşkanı'nın yaptığı ziyaretin ekonomik ilişkilerin yeniden kurulması ve güçlendirilmesi için olası bir anlaşmalar paketiyle sonuçlanacağını ifade etti. Bunun yanı sıra iki ülke arasındaki ticaretin artacağını işaret eden Başin, Suudi Arabistan ve Türkiye'nin çeşitli alanlarda mevcut fırsat ve olanaklardan yararlanmayı amaçlayan stratejik ortaklıklara ulaşmak istediğini belirtti. Ziyaretle birlikte Suudi Arabistan'ın inşaat, finans ve bankacılık sektörlerinde Türkiye pazarındaki varlığını geri kazanmayı arzulayacağını, bunun yanında ziyaretin altyapı projeleri alanında Suudi Arabistan'daki Türk şirketlerine olumlu yansıyacağını ifade etti. Krallığın özellikle eğitim ve sağlık alanında Türkiye'nin zengin deneyiminden yararlanmak isteyeceğini belirtti. Rusya'nın ilerlemesi korkuttu. Harita değişiyor. İki ülkeden birleşme sinyali. Ukrayna-Rusya savaşında Moldova sınırları içerisinde bulunan ve tek taraflı bağımsızlığını ilan eden Transdinyester'e karşı Moldova'daki bazı sağ parti temsilcileri Romanya ile birleşme konusunu bir kez daha gündeme getirdi. Profesör Doktor İlyas Kemaloğlu, Rusya'nın Ukrayna'nın güneyinden ilerleyerek Odessa'yı içine alacak şekilde Moldova sınırına çıkmayı planladığı anlaşılıyor. Dinyester yanı bölgesi maalesef her an patlamaya hazır bir sorun olarak kalmaya devam edecektir ifadelerini kullandı. İşte Marmara Üniversitesi Tarih Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor İlyas Kemaloğlu'nun Anadolu Ajansı analiz için kaleme aldığı Rusya-Ukrayna Savaşı'nın Moldova'ya olası etkisi. Rusya'nın Ukrayna'nın güneyinden ilerleyerek Odessa'yı içine alacak şekilde Moldova sınırına çıkmayı planladığı anlaşılıyor. Dinyester yanı bölgesi maalesef her an patlamaya hazır bir sorun olarak kalmaya devam edecektir. A B D'den Putin'i kızdıracak hamle. Rusya-Ukrayna savaşında yeni boyut. Pentagon sözcüsü John Kirby, A B D askerlerinin Ukrayna birliklerine radar ve topçu eğitimi dahil kritik askeri sistemler üzerine Almanya'da eğitim vermeye başladığını duyurdu. Günlük basın toplantısında Kirby, bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna Silahlı Kuvvetleri ile Almanya'daki A B D askeri tesislerinde kilit sistemler konusunda eğitime başladığını duyurabilirim, dedi. Kirby, eğitimin A B D Avrupa ve Afrika Komutanlığı'yla Almanya tarafından koordineli yapılacağını ve savaştan hemen önce Ukrayna'dan çekilen yüz altmış kişilik Florida Ulusal Muhafız Birliği tarafından icra edileceğini belirtti. Sözcü, savaşın Donbas'ta yoğunlaşmasıyla eğitimin A B D'nin yakın zamanda Ukrayna'ya tedarik ettiği radar ve top sistemleri dahil, Ukrayna'nın Rusya'nın Doğu Ukrayna'da başlattığı saldırısına karşı koyma yeteneğini güçlendirecek yeni sistemler üzerine olacağını vurguladı. Rusya Devlet Başkanı Putin'i halen rasyonel bir aktör olarak görüp görmediklerine ilişkin soruya yanıt veren Kirby, Vladimir Putin'in psikolojisine girmeyeceğim. Ukrayna'da yaptıklarına, kuvvetlerinin Ukrayna'da yaptıklarına bakmak ve herhangi bir ahlaki bireyin bunu haklı çıkarabileceğini düşünmek zor. Bazı resimlere bakıp onun iyi düşündüğünü hayal etmek zor. Ciddi, olgun lider bunu yapamaz. Bu yüzden onun psikolojisiyle ilgili konuşamam ama sanırım hepimiz onun ahlaksızlığıyla ilgili konuşabiliriz, dedi. Finlandiya NATO kararını on iki Mayıs'ta açıklayacak. Finlandiya Cumhurbaşkanı Niinistö, ülkesinin NATO'ya üye olup olmamasına ilişkin vereceği kararı on iki Mayıs'ta açıklayacağını duyurdu. Niinistö, düzenlediği basın toplantısında Finlandiya'nın NATO'ya üyelik başvurusu konusunda kararını on iki Mayıs'ta açıklayacağını duyurdu. Bölgedeki güvenlik durumunun değiştiğini belirten Niinistö, hükümet, siyasi partiler ve sivil toplum örgütleriyle görüştükten sonra kararını vereceğini kaydetti. Niinistö, Rusya'nın askeri gücünü sert şekilde kullanmasının endişelere neden olduğunu belirtti. Finlandiya hükümeti ise NATO'ya katılım başvurusuyla ilgili kararını on dört Mayıs'ta açıklayacak. İsveç'in yüksek tirajlı gazetelerinden Expressen'in haberine göre İsveç ve Finlandiya on yedi yirmi bir Mayıs tarihlerinde NATO'ya üyelik başvurusu yapacak. Türkiye'den müthiş hamle. Uzay Limanı projesi heyecan uyandırdı. Türkiye Uzay Ajansı Başkanı Serdar Hüseyin Yıldırım, Türk gençliğinin kızıl elmasının uzayda güçlü olmak olduğunu söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın geçtiğimiz yıl dünyaya ilan ettiği uzay programındaki on hedefin tamamında mesafe kat ettiklerini belirten Yıldırım, on sene sonra Türkiye çok farklı bir yerde olacak dedi. Dünyanın yakın yörüngesinde dolaşıp bilgi toplayacak Milli Gözlem İmece Uydusu'nun hazır ve fırlatma öncesi test devresini tamamlamak üzere olduğunu aktaran Serdar Hüseyin Yıldırım, Uzay Limanı projesini de Türkiye'nin tek başına değil, dost ve müttefik ülkelerle birlikte uluslararası işbirliğiyle yapmak istediğini ifade etti. Türkiye Uzay Ajansı'nın kurulma amacı ve dört koldan yürüttüğü proje ve programlarla ilgili bilgi veren kurucu başkan Serdar Hüseyin Yıldırım, Uzay Ajansımız iki bin on sekizin sonunda kuruldu. Uzay Ajansı aslında çok beklenen ve kuruluşu çok önemli bir devlet kurumu. Çünkü uzayla ilgili tüm faaliyetleri koordine edecek. Ana stratejiyi belirleyecek, yol haritasını çıkaracak, yurt dışındaki bütün kurumlarda, bütün ülkeler nezdinde Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil edecek. Üniversitelerin programlarını geliştirmeyi sağlayacak. Yüksek lisans ve doktora programlarını yönlendirecek, yani Türkiye'de uzayla ilgili ne yapılıyorsa bunların hepsinden sorumlu ve hepsinin yönlendirmesini, koordinasyonunu ve stratejisini sağlayacak olan ana kurum, çatı kuruluş. Uzay Ajansı o yüzden çok önemli, dedi. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.